Geçtiğimiz haftalarda ailemi ziyaret etmek için Gezin köyüne gittim. Ve oraya gittiğimde gördüm ki orada ciddi bir hayvan sorunu var. Hayvanların sayısı çok fazla ve çevre illerden, köylerden sürekli getirilip o bölgeye hayvanlar atılıyor. Ve bu hayvanların hiçbirisi aşılı ya da kısır değil, küpeli değil yani. Ve kendi içlerinde çoğalıyorlar. Gerçekten çok fazla hayvan sayısı var. Ve bu bir sürü probleme yol açıyor. Hayvanlar aç kalıyor, açlıktan ölüyorlar, hastalanıyorlar bağışıklıkları düştüğü için. Sürekli birbirleriyle kavga ediyorlar. Sayıları çok fazla olduğu ve yemek aradıkları için insanların bağına bahçesine giriyorlar ve bu durumdan oranın yerel halkı da rahatsız. Sürekli onlara arabalar çarpıyor. Genel olarak oradaki bütün hayvanlar ya sakat ya hasta ya da böyle bir ufak tefek bir sıkıntıları var yani. Gezin Jandarma Karakol Komutanı Kıdemli Başçavuş Turan Metin'le görüştük. Kendisi çok tatlı bir insan çıktı. Kendisine buradan teşekkür ediyorum tekrardan. Ve dedi ki bu konuda biz size destek oluruz. Siz yeter ki bize kış boyu mama gönderin. Biz onları burada besleriz dediler. Sonrasında Diyarbakır'da bir İhsan abim var. Kendisiyle görüştüm. O da gönüllü hayvan korumacı. Ve neredeyse her gün 200 tane hayvanı besliyor. Ve o dedi ki biz orada bize bir fikir verdi yani. Orada bir besleme noktası oluşturalım. Birkaç tane hatta. Böylece insanlar hani mama göndermek isterlerse gönderirler. Jandarma da o noktalarda besler. Evet, muhtarla toplantımızı yaptık. Bayağı bir uzun uğraşlar sonucunda iki tane nokta belirleyeceğiz. Oralara kuracağız. Yarın da işte kaymakamla konuşup bu projeyi daha da büyütmek için böyle desteklerini isteyeceğiz. Bakalım ne olacak. Şu an evet, zemini bitirdik. Şimdi kaynakçı abimizin yanına gidiyoruz. Bu iskeletini yapacağız yapacağımız yapının. Ondan sonra